Allah'ın şifa veren anlamına gelen ismi nedir?
Şafi. İlk ben dedim, ilk ben dedim.
<laughs>
Ya Rabbi.
İslam'ın 5 şartından biri olan zekat ne demek?
Malının kırkta birini vermek.
<laughs> Kur'an'da adı geçen tek hükümdar kadın kimdir?
Oğlum. Meryem, Hazreti Meryem.
Değil, yanlış.
Ben bilerek cevap vermedim. Şuradan falsolu.
<laughs> İslam'ın ilk halifesi kimdir?
Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti diye başladık. Elhamdülillah.
Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur.
Ne biliyorsun oğlum?
Peygamberimizin peygamberlik süresi kaç yıldır?
40 yıl. 23. İşte ikimiz beraber söyledik.
Kadıoğlu 23 dedi, doğru.
Vur artık.
<laughs>
Elhamdülillah, şöyle abdest alalım.
Allah'ın her şeye gücü yeten anlamına gelen isim nedir?
Kudret El Kadir.
Doğru.
Hepsini söyledi hocam. Ben de 99 esma sayayım.
Ya hak.
<laughs> Bu ne lan?
Arafat vakfesi hangi ibadetin bir parçasıdır?
Hac.
Doğru.
Ya. Abi gözüm zokladı, böyle bir şey olabilir mi ya?
Kur'an'ın en kısa suresi hangisidir?
İhlas. Kevser.
Yanlış bildi zaten.
Doğru.
Hayır ama yanlış bildi.
Ama sen söyleyemedin.
Ama ben yanlış bildiği için cevap vermedim. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bitti. Kazandı.
Kanka uyanık yapacaksın kanka ya.
Ama bu konseptle düzenleme yapmamız lazım. Yanlış bildiği için ben bıraktım. Söylerdim.